Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ender. Arkadaşlar bugün bir tane deney deneyeceğim arkadaşlar. O zaman hazırsanız deneyelim. Şimdi bir tahta kalemi aldım. Ben bunu açıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım. Bu arada siyah olması zorunlu. Deney olmuyor. Şuraya bir tane çöp adam çizelim. Evet arkadaşlar, şimdi su koyacağız. Tahta kaleminin kapağını kapatıp geleceğim. Bu arada bunu bilenler de vardır arkadaşlar. Şimdi şuradan suyumuzu alalım. Başka su var mı diye bakıyorum ama. Evet arkadaşlar. Bu arada bilmeyenler için yapıyorum bu deneyi. Şöyle kapatalım. Evet, tek elle açmak zor olduğu için arkadaşlar ben de <laughs> tekrar video durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, bunu sadece mutfakta deneyin, açtım kapağı. Korkuyorum arkadaşlar. Şimdi şeyde musluğun orada yapayım da. Bu arada arkadaşlar oynayacak bu. Onu da söyleyeyim. Evet, döküyoruz. Allah. <laughs> Bakın oynuyor. Tabi pek su koymadığım için tekrar su koyacağız. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Az önce oynadı gördüğünüz gibi. Bu arada parmağınıza da yapıştırabilirsiniz bunu. Bakın şu anda parmağımda. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir deney arkadaşlar. Yakıcı makıcı değil. Siz de bunu yapabilirsiniz. Zaten tarifler belli. Siyah tahta kalemi, bir tane normal su. İşte. Sonra bir tane tabak koyuyorsunuz. Ona su koyuyorsunuz. Hazır, bitti. Güzel eksperiment. Evet arkadaşlar. Bu deneyi de denediğiniz için, beni dinlediğiniz için arkadaşlar sizlere çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.